Mesela Recep Tayyip Erdoğan bana bir ödül verse, dünyanın en büyük ödülünü verse, yanında da dağlar dolusu para koysa ben gidip Recep Tayyip Erdoğan'dan ödül almam. Çünkü o ödülü bu akılsız halkın verdiği oylarla aldı zaten ama ödülü kötü kullandı.
Size diyelim ki böyle bir ödül verseler örneğin gitmezsiniz, başka bir şey yapar mısınız?
Valla belki giderim, yüzlerine karşı bu ülkenin iyi yönetilmediğini söylerim.
Aha.
Öbür dünyaya, ahirete inanmıyorum, açık söylüyorum. Mümkün olduğu kadar bir gün daha fazla yaşamak istiyorum. Bir sonumuz toprak. Cennete cehenneme inanmıyorum. Keşke cennet cehennem olsaydı. Buna inanıyorum. Olsaydı ben cehennemi tercih ederdim. Çünkü insanın, havanın ve denizin soğuğundan nefret ederim. Cennette bari zebanilerin kaynadıkları kazanda ısınırdım.
Cehennemde.
Kayanın dibinde oy oy, mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy. Döşeğin üstünde oy oy, nar mı soyulur oy oy, nar mı soyulur oy oy. Bir göz görmeyle oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy. Gecesi gündüzü oy oy, bir olmayınca oy oy, bir olmayınca oy oy. Bir kez görmeyle oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir.
Ben bugüne kadar hiçbir ödülümü yağcılıkla, jüri üyelerine etki etmekle almadım. Solcu olduğum için hiç almadım. Çünkü solcu olduğum için açıklıkla söylüyorum, 20 yıldır işsizim. Recep Tayyip Erdoğan bana bir ödül verse, dünyanın en büyük ödülünü verse, yanında da dağlar dolusu para koysa ben gidip Recep Tayyip Erdoğan'dan ödül almam. Çünkü o ödülü bu akılsız halkın verdiği oylarla aldı zaten ama ödülü kötü kullandı. Ben serzenişimi şöyle belirttim. Keşke almasaydı dedim o ödülü. Aşı önce kendilerine yaptılar. Bir kere en büyük yanlış bu. Recep Tayyip Erdoğan kalktı aşı yaptı, bir de şovunu yaptı üstelik, gösterdi.
Aşıyı kendilerini yaptılar ve şov yaptılar diyorsunuz. Ne yapmaları gerekiyordu normalde?
Öncelikle bu ülkedeki sağlık çalışanlarının başındaki bela, en büyük bela sağlık çalışanlarının başında. Onlar aşı yapıp şov yapacaklarına önce sağlık çalışanlarına aşı önceliği tanımalı.